Bütçe konusunda anlaşamıyoruz. İstediği fiyata çıkmamız mümkün değil. Ben hayatımda böyle kaprisli bir oyuncu görmedim ya. Sözleşmeye eklememizi istediği şartlar kabul edilemez boyutta.
O zaman B planına geçelim. Ben başrol oyuncumuzla görüşeceğim.
O kim efendim? Ünlü birisi mi?
Evet. Hem de çok ünlü. Ününü kaybetmeden hemen araştırın. Yerini öğrenin.
Peki Mehmet Bey.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
İyi günler Hanife abla.
Cümlemizi cümlemizi sağ ol.
Ne oluyor lan? O ne oğlum? O nasıl bir araba ya?
Kim lan?
Lan bu. Ne iş?
Oha usta bu ne? Uzay aracı yaklaştı.
Millette para çok herhalde.
Vay, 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 vay. Arabaya bak, araba değil, tank anasını satayım be. Ay! Şşt! Ne ya?
Devam et lan.
Ha, bırak bu işleri. Bu ne arkadaş be ya? Hep Şevkat'in dükkanının önünde duruyor bu arabalar. Hep Şevkat'in dükkanının önünde. Bir tanesi de benim dükkanın önünde dursa dişimi kıracağım yemin ederim ha.
Abisinin bu holdinge geri mi dönüyor ya?
Dönerse dönsün bize ne be? Artık o bizi tanımaz ben sana söyleyeyim. Vallahi medyayı falan da hep böyle peşinde niye koşturuyor biliyor musun? Rakip yaratıyor, böyle fiyatı arttırıyor. En çok fiyatı kim verirse ona verecek röportajı bu Şevkat, söyleyeyim size.
Attın ha, iyice attın. Tamamen yazdın şimdi Cuma Usta.
Ne yazacağım be ya? Kendi fikrimce yani, ben olsam öyle yapardım. Cilalı, koş bakalım şunlara çay götür. İçeride ne konuşuyorlar öğren gel. Yan masadan gönderdiler falan de. Hadi bakalım.
Cilalı, kal olduğun yerde canım. Lan sen kimin parasıyla kimin çayını kime ısmarlıyorsun ya? Önce sen kendi içtiğin çayların parasını öde.
Tamam be ya, tamam. Meraktan çatlayın patlayın burada.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Hayırdır kardeş? Sen hangi gazeteden geliyorsun?
Ben gazeteci değilim. Ben film çekiyorum. Sana film teklifi yapmaya geldim. Bizzat kendim geldim. Eğer istersen sözleşme yapalım. Nakit yüz bin lira teklif ediyorum.
Dalga mı geçiyorsun kardeş? Ha? Kamera şakası falan mı yapıyorsun? İyice çıldırdınız ha. Benim derdim bana yeter kardeşim. Yürü git hadi tamam.
Tamam, yüz elli bin olsun.
Ya mevzu para değil kardeşim. Bak piyasada bir sürü gencecik çocuk var. Okulunu okumuş bilmem ne yapmış. Git onları oynat. Mankenler var onları oynat. Allah Allah. Ben yumurtacıyım kardeşim. Ha yumurta lazımsa ben sana vereyim. Bak uçan tavuk yumurtası var, kaçan tavuk var, koşan var, agresifi var, uysalı var. Lazım mı yumurta?
Bana yumurta değil, bana star lazım.
Kardeş hadi yürü git işine bak hadi. Hadi benim asabımı bozma, benim derdim bana yeter hadi.
Ben yine kartımı bırakayım sana. Fikrini değiştirirsen ararsın.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Konuşma.
Beyler olaya gelin. Ustama yüz elli bin lira teklif ettiler. Ne?
Oha! Hay be!
O kadar para var mı piyasada be ya?
Varmış demek ki abi ya.
Selam Şevkat. Gel bir çay içelim.
Yok çay mı? Ne çay Allah'ını seversen yürü git ya. İçmiyorum çay may.
Beyler.
Ay. Ha.
Şevkat'in sinirleri tepesinde. Ne olduğunu bilen var mı?
Fazla para stres yapmıştır be. Aynı para bende olsa bütün mafsallarım gevşer diye yemin ediyorum.
Ne parası?
yüz elli bin T L ateşlemişler ata ağızlıya.
Hop hop hop. Kim ateşlemiş? Banka mı?
Yok abi banka değil. Bir filme başrol teklif ettiler.
Ne?
Ne? Ama kabul etmedi işte.
Ay vallahi bildiğin süzme salak bu Şevkat be ya.
Kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Ha soruyorum size, böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar bir yerlerini yırtıyor affedersin ünlü olabilmek için. Bu gelen teklif elinin tersiyle itiyor ya.
Yanılıyorsun Selami. Elinin tersiyle itmiyor. İçindeki sesi dinliyor. Gerçi siz bilmezsiniz. Siz sadece etraftaki sesleri işitirsiniz ama insanın içinde bir ses vardır ve her zaman doğruyu söyler. Yeter ki kulak vermesini bil. Bak Selami, bazen hayattaki fırsatlar çok can canlı ve parlak görünebilir. Ve içindeki ses e, e derse ve sen ona kulak vermezsen önünde sonunda onun dediğine gelirsin.
I, ı mı? I ne be ya? I ne acaba? I ne abicim? Bildiğim kağlık be ya. Vallahi olmaz böyle bir şey.
Agalar biliyorsunuz ben Cuma'ya fazla katılan bir adam değilim. Şu katılışım da sayılı katılışlarımdan bir tanesidir. Ama bu çocuk harbiden haklı biliyor musun?
Hiç.
Geliyorsun bize burada borcum var diye ağlıyorsun ağlıyorsun dönüp duruyorsun. Ondan sonra gelen teklife de hayır diyorsun ya.
Sevgili esnaf kardeşlerim, bir Viking atasözü vardır. Para havadan gelebilir ama insan da topraktan gelir.
Ee?
Yani bizdeki karşılığı paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
O şarkı sözü be ya.
Ben bu çakma Viking'e buradan bir tweet atabilir miyim acaba?
Buyurun.
Atıyorum. Ölsen, keşke ölsen.
Bravo lan! Bravo be!
Selami kardeş, sen şöyle sınırın öte tarafına geç bakayım.
Ben zaten sınırlarım içerisindeyim birader. Sen benim ev kira uyandırayım ha.
O zaman kendi tarafında eşelen canım.
Konuşma lan.
Ha, biliyorsun Viking tarafım öldürür, Kayseri tarafım süründürür.
Ah be Şevkat Usta. Amma havalı olurdu be. Sette fotoğraf falan paylaşır. Of ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.